بسم الله الرحمن الرحيم.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Cumhuriyet tarihinde Tayyip'ten daha zalim bir şey gerilmemişti devlet başkanı. Ben bunu açık söylüyorum. Murat Kurum kazanırsa çok zulüm yaparlar. İşte anket bu. Abi zalimdirler, eskiden beri zalim. Baktık ki iş cükamani, indir cebe onu, bıraktık. Biz ben, ben sahtekar adam değilim. Ben Müslümanım her şeyden önce. Baktık ki iş döndü alevere dalevere. Hadi güle güle. Böyle hain görülmemiştir ya. Ben Tayyip'i desteklersem bana psikomanyak derler ya. Öyle de döveyim seni, sendeki ne güzel adamsın der misin sen? Sen de bana vurursun. Ben de bir şey yapamıyorum. Ben o kadar zalimdir diyorum. Biliyorum zalim olduğunu. Ama bunu ben anlatacak değilim. Politikacı sizlersiniz işte. Kimse onlar anlatmaz.
Yeniden Refah'ı nasıl buluyorsun?
Aynı tavadaki balıklar. Tava var ya, tava <laughs> aynı balıklar. Benim bir hocam vardı, Allah rahmet eylesin, derdi ki sol partililer dinsiz, sağ partililer hırsız. Hangi nereye verirseniz zarar görürsün. Aynen de öyle.
Her dönem ben AK Parti'ye verdim e, oyumu. Yani bizi mahvetti. Emekliler olarak bizi bitirdiler. Yani inan ki evimizin kirasını ödemeyecek duruma geldik. Markete gidemez olduk arkadaş. Ya bu neyin nesi ya? Bu kadar olmaz. Bu kadar halkın üzerine bilinmez. Halk isyanda. Yani ne diyeyim sana? Yani emekliler geçirmez bu duruma dolmuşlar. on milyon lira kim geçirir Allah aşkına ya? Biz onlara on bin lirayı verelim, bir gün bir geçinsinler. Veyahut da bir dakika bir, bir gün ya. Bir gün bir geçinsinler de bir görelim onlar nasıl, nasıl geçiniyormuş bir görsünler. Bundan sonra kesinlikle AK Parti'ye verdiğim oylardan pişmanım. Keşke vermeseydim. Çok pişman oldum, ben pişmanım da yani. Bu kadar. Başka söyleyecek sözüm yok.
Yaşar Bey sen nesin, necisin?
Ben milli eğitimiyle koyun, diyanet işleriyle dinsiz edilmiş bir toplumda dünyaya gelmiş, evde büyüklerinden, Samet'e, hocadan, okulda öğretmenden, askerde çavuştan dayak yiyerek kalıba sokulmuş, vatan millet duygularıyla özel harekete gidip orada savaştığı kişilerle aynı merkezden yönetildiğini öğrenmiş, biraz derin olunca televizyona çıkan başbakan ve bakanların önemli konularda ülke yönetiminde yüzde sıfır pay sahibi olduklarını görmüş, şu an yaşamış olduğumuz ilahı para olan uydurulmuş dinden Allah'ın indirdiği dine geçmeye çalışan bir koyunum. Herkese soruyorum, ya siz nesiniz? Koyunları da üçe ayırıyorum. Bir, ülkeyi seçilmişlerin yönettiğini zanneden iktidar yanlısı kör koyunlar. İki, yine ülkeyi seçilmişlerin yönettiğini zanneden iktidar karşıtı mor koyunlar. Üç, bir de hiç gördüğüne ve duyduğuna inanmayan seçilmişlerin hiçbir işe yaramadığını düşünen benim gibi kiri koyunlar, boz koyunlar ya da bozkurtlar. Tamam, nokta.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuta tapmaktan sakının diye bir peygamber gönderdik. Allah onlardan bir kısmını doğru yola iletti, bir kısmı da sapıklığa düşmeyi hak etti. Yeryüzünde gezin de peygamberleri yalanlayanların sonunun nasıl olduğuna bir bakın.
Şüphesiz ki Allah dilediği hükmü verir. Bilin ki yaratmak da emretmek de O'na mahsustur. Allah yaptığı şeyden sorumlu tutulamaz. Onlarsa sorguya çekilecektir.
Allah'ın yap dediklerini yaparsam insanlar acaba ne der diyerek yapmaktan çekinen insanlar, insanların yap dediklerini yaparsam Allah ne der diye hiç düşünmüyor. Şimdi bu insanlar mı Allah'ı seviyor? Allah Azze ve Celle'nin emirlerini terk ederken korkmayan adam, filanları seçmez isek filanlar gelir diyor. Vallahi, billahi, tallahi, sihirbazlar, kahinler, şeytanlar, belamlar, samiriler bir olmuş sizleri kandırıyorlar. Kardeşlerim, son olarak ayeti de okuyup bitirelim Allah'ın izniyle. Tabi olanlar diyecekler ki, keşke bir fırsatımız olsa da onların bizden teberri edip uzaklaştığı gibi biz de onlardan teberri edip uzaklaşabilsek. Bunun gibi Allah pişmanlık vesilesi olan amellerini onlara gösterecek ve onlar ateşten çıkacak değillerdir. Kardeşlerim, tebaanın liderlerinden, liderlerin de tebaadan teberri edip uzaklaşması, lanetleşmesi ve birbirlerini suçlaması kıyametin ibretlik sahnelerindendir. Allah için bu sahnenin yaşanmaması için her insanın dinini güzel bir şekilde öğrenmesi, tabi olduğu ve itaat ettiği dini ve siyasi liderleri vahyin ölçülerine göre değerlendirmesi gerekir kardeşlerim.